İyi akşamlar abla, merhaba.
Bak aynı renk tişört giymişiz, gördün mü?
Aynen abla, aynen.
Ne yapıyorsun?
Abla ben de hazırlandım, şu an sesini bekliyordum.
Ne hazırlandın anlat bakalım.
Abla dondurmalı irmik yapacağım.
Dondurmalı irmik.
Aynen abla, aynen.
Tamam dur, dondurmalı irmik şahane bir bayram tatlısı.
Sağ ol abla.
Dondurmalı irmikten önce bize bir kendini anlat, biz seni bir tanıyalım.
Olur abla, sen sor ben cevaplayayım istersen.
Kaç yaşındasın?
16 yaşındayım, 17'ye gireceğim.
16-17'ye gireceksin. Kaç kişilik bir ailede yaşıyorsun sen? Kaç kardeşsin?
Abla biz benle beraber 12 ama annem, aynen benle beraber 12, annem ve babam koyarsam 14.
12 kardeş. 14 kişi bir evde yaşıyorsunuz. 12 kardeşsiniz. Başka yemek yapan var mı?
Yok abla, sadece ben meraklıyım.
Peki kaç yaşından beri yemeğe merak saldın?
Ya abla ben mesela bayağı küçüktüm yani 9-10 yaşındayken annem tandırda ekmek yapardı biz köyde yaşadığımız için. Yani sürekli anneme bile yardım etmeye giderdim. Ekmek açmakta falan hep giderdim annemin yanına.
Peki annen sana der miydi oğlum ne işin var senin, ne ekmek açmak ne işin var yoksa?
Yok aksine annem çok sevinirdi. Annem çok sevinirdi.
Tamam, harika. Annen destekliyor o zaman.
Aynen abla, aynen.
Peki bu işte bir hayalin var mı? Ben şöyle bir şef olmak istiyorum.
Ya,
Şurada şunu yapmak istiyorum. Ne istiyorsun? Hayalin ne?
ya tabii ki abla ben de isterdim bir şef olmak, okusaydım ama okula gitmedim için maalesef.
Peki maalesef dedin, imkansızlıklardan dolayı mı okula gidemedin?
Aynen. Aynen abla, imkansızlıklardan dolayı.
Peki bir işe girsen, ailene kendine birazcık destek olsan, dışarıdan da olsa ne yapar ne eder gider okulumu bitiririm diyor musun?
Tabii ki abla, tabii ki diyorum.
Sen harikasın. Ben bunun için elimden geleni yapacağım.
Sağ ol abla.
Dışarıdan da olsa okulumu bitiririm. Bunun için çalışan, bu aileye ekmek getiren kim?
Maalesef abla çalışan yok.
Bardak. Bardak.
Ya işte ben bir şeyler yapmaya çalışıyorum ailem için.
Peki abilerin, ablaların niye çalışmıyorlar? Okudukları için mi? Yaşları mı küçük?
Yani abla nasıl söylesem okumadılar. Çalışma imkanımız da yok.
Bulunduğunuz yerde iş imkanı mı yok?
Hem iş imkanı yok hem bir de annemle babam rahatsız olduğu için ona çalışamıyor maalesef.
Hı. Peki şu anda yanındaki kardeşlerini, aileni... Ha? O kardeşin ismi ne?
Kameramını çeken kardeşim ise benim video çeken kardeşim. Melek.
Yemek videolarını sen mi çekiyorsun?
Evet abla, ben çekiyorum.
Çok uğraştırıyorum kendisini.
<laughs> Senin ismin ne?
Melek.
Melek.
Peki abinin ünlü bir şef olmasını hayal ediyor musun?
Ya tabii ki de çok hayali, çok da mutlu oluyorum tabii.
Heh.
Ya çok güzel bir şey.
Yardım ediyorsun hem de videoları sen çekiyorsun.
Hı hı. Evet.
Peki ben videolarda bir kardeş gördüm. İkiniz dolma yapıyordunuz. O abin mi? İkisi dolma yapıyorlardı.
O akrabayız biz, yok. Akrabayız.
Kuzen sayılır.
Kuzen sayılırız aynen.
Kuzen sen.
Kuzeniz.
Onlar da geldiler. İkisi de yapıyorlar, sen çekiyorsun.
Evet ben çekiyorum.
Peki sen okula gittin mi?
Ben gidiyorum evet şu an okula gidiyorum ben.
Senin hayalin var mı?
Hı, evet avukat olmak istiyorum ben.
Vay vay vay, mavi ojeli avukat. Aa,
<laughs>
bir anneni görebilir miyim?
Tabii ki
Bir çay.
Tabii.
ben
Anne.
Çağır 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 çağır.
biz gidelim.
Anne.
Tabii.
Ya bu şu taraftaki bu da benden bir yaş büyük abim.
Abin.
Merhaba abla.
Onu da merhaba.
Merhaba abla, nasılsınız?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim abla, Allah'a şükür.
İsmin ne?
Emre abla.
Emre.
Evet abla.
Senin yemeğe var mı merakın?
Abla yok ya. <laughs> Kardeşim. Ben o yapar ben yerim. <laughs>
Tamam. Peki Emre, sen de çalışmak istiyor musun? Şöyle bir iş olsa yaparım diyor musun?
Abla ben şu an okuyorum yani. Meslek lisesi.
Oo, bravo.
Evet abla yani bir tek ben bir de kardeşim kaldık okumayan. Yani işte zorluyoruz ya elimizden gelen.
Tamam. He?
Zorluyoruz yani şimdi ben de Melek kardeşim şu demin konuştunuz. Bir tek ikimiz okuyoruz yani şu an.
Tamam.
Böyle.
İki kardeş okuyorsunuz. Tebrik ediyorum.
Aynen abla.
Küçük kız kardeşin avukat olmak istiyordu. Senin hayalin ne?
Evet. Ya ben inşallah polislik gibi.
Polis gibi.
Polis aynen abla. Aynen polislik gibi.
Peki ben o kadar mutluyum ki Taha, seni tanıdığım için, aileni bana tanıştırdığın için.
Ben de çok mutluyum. Ben de çok mutluyum abla.
Çok sağ ol.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Daha önce böyle hiçbir röportaj yaptın mı Taha?
Daha bir gün gazetede yapmıştım abla. O da yeni.
Heh. Seni nasıl keşfetti gazete?
Abla kendine bana mesaj attı. Instagram'da falan görmüşler beni.
Heh.
Aynen abla böyle oldu.
O zaman sen sosyal medyada meşhur oldun. Ben de seni orada gördüm.
Aynen. Sağ ol abla.
Sesin güzel mi Taha? Sanki sen yemek yaparken şarkı söylüyormuş gibi bir halin var.
Var abla tabii ki var. O kadar hem de kamera arkasında göreceksin şarkıdan başka bir şey değil.
Söylüyor musun?
Söyledim ama sesim bayağı iyi değil ya. Mesela
Şimdi.
utanıyorum yani. Ya kamera arkası.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim. Ya bizi izleyenler, Hataylılar, İstanbul'dan, Hatay'dan bu yemek işinin sevdalıları, biz Taha'ya el vereceğiz. Heh.
Anne abla ekmeğin bakışı tereyağı koydum ben şu an. Erittim.
Tereyağını eritti, sonra ne yaptın?
Abla şu an içine 2 su bardağı irmik ekliyorum.
Kaç su bardağı?
2 su bardağı.
Tamam. Süt koydun mu?
Yok abla, onu daha koymayacağım. İrmiği kavurmam lazım.
Tamam.
Abla yaklaşık 5 dakika falan kavuracağım ben irmiği.
Şimdi 2 su bardağı irmiği tereyağıyla kavuruyorsun.
Aynen abla, aynen. İçine de çekerseniz iyi olur. Gösterseniz.
Kaşık kendi öyle oluyor.
Bence yaklaş.
Yaklaş biraz.
Tamam. Taha, bu videoları YouTube'a yüklüyorsun değil mi sen?
Şu an aynen, hem YouTube'a ekliyorum hem Instagram, TikTok.
TikTok'un da mı var?
Aynen abla var.
Tamam.
Karıcığım. Sahayı göster.
Peki daha evden yemek yapıp satmayı düşünüyor musun?
Tabii ki düşünüyorum da şu an ancak imkanlarım sadece bana yetiyor. Bize.
Ama ya biz buradan duyuralım bunu. Sen yaptığın yemekleri sipariş verseler nasıl, nelere ihtiyacın var sen mesela bir yerlere yemek yollamak için?
Mesela kargo sıkıntım var abla.
Kargo sıkıntın var.
Aynen abla.
Kutuların, kapların var mı?
Maalesef yok abla.
Tamam. Kaplar, kutular. Yayını izleyenler, Taha'yı sevenler, 12 kardeşli bu genç ahçı şahane bir şef olacak inşallah.
İnşallah abla.
İnşallah. Ne kadar kavuracaksın onu?
Abla yaklaşık 5 dakika falan kavuracağım. Normalde biraz kahverengi olması gerekiyor. Ben kahverengi falan sevmiyorum. Biraz beyaz kalsa daha iyi, çok seviyorum ben.
Tamam.
Çünkü ama onlara göre değişebilir. Mesela kim isterse biraz iyice kavurur kahverengi kıvamına kadar. Ama ben biraz böyle beyaz bir renk almasını sağlayacağım. O kadar.
Tamam peki. Taha, sen et yemeklerinde mi, tatlılarda mı, Hatay'ın yöresel yemeklerinde mi? Hangilerinde daha başarılı buluyorsun kendini?
Abla hem yemek hem tatlı. Ama işte kendim bildim ve ben kendi yemeğimi kendim hazırlarım.
Peki en beğendiğin şef kim?
En beğendiğim şef tam olarak. Abla yani seviyorum bütün şefleri.
İstanbul'a hiç geldin mi?
Yok abla ama gitmek istediğim bir yer.
İstanbul'da mı şef olmak istiyorsun? Hatay'ın mutfağı müthiş ya.
Aynen abla ya. Övmek gibi olmasın ama.
Ay Allah. Sen onu kavururken
Göster.
bizi bugün güzel çekmiyorsun ya.
Arkanda kim var? Arkandaki kim?
Ablamlar.
Anne.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Kırmızı kazaklı annen değil mi?
Abla, Ayşe abla senin büyük hayranın.
Abla bu çok büyük bir hayran.
Seni çok seviyoruz.
Teşekkür ederim. Var ol, sağ ol.
Devam edelim.
Anneni görelim, anneni.
Annem.
Merhaba.
Merhaba anneciğim, hayırlı bayramlar olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim sana da.
Teşekkür ederiz bize bağlandığın için. Senin oğlun çok böyle çok başarılı olsun istiyorum.
İnşallah teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim sana. Ne yaptın bu 12 çocuğa, nasıl baktın sen anne?
Merhaba. Vallahi bilmiyorum, oldu artık.
<laughs> Bilmiyorum oldu artık diyor.
Zor zor.
Peki avukat hanım, öbür ablanla da konuştur beni irmikler kavrulana kadar.
Tamam.
Ben? Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız Gülben Hanım?
Senin Instagram'ın yok mu?
Var var.
E var varsa niye böyle yapıyorsun? Aa, çok komik. Sen yemek yapıyor musun?
Evet tabii yapıyorum Gülben Hanım.
Niye böyle konuşurken böyle yapıyorsun? Çek elini. Ne kadar da güzel. <laughs> Peki arkadaki ablanın ismi ne?
Seni çok seviyorum abla.
Çok teşekkür ederim ablacığım. Ben de hepinizi çok seviyorum. İyi ki tanıştık.
İyi ki tanıştık ablacığım.
Arkadaki ablanın ismi neydi?
Fatma. Fatma.
Fatma. Fatma, inanıyor musun Taha'nın çok başarılı olacağına?
Merhaba. Evet inanıyorum.
Vallahi ben de inanıyorum. Bak bakayım irmikler kavruldu mu?
Okey tamam.
Abla bu kadar yeterli. Ben şimdi buna içine şekerli suyumu ekliyorum.
Dur şekerli suyun oranını söyle.
Abla ben 4 su bardağı su, şeker miktarını kendi azaltıp çoğaltabilir. 1 su bardağı koyabilirler, 2 su bardağı koyabilirler.
4 su bardağı suya ne kadar şeker koydun?
Ben 2 su bardağı şeker koydum.
Çok. Bir bardak koyacağım ben.
Olur abla yani onlar damak zevkine göre değişebiliyor zaten.
Ay nereden de bilirmiş. Koy hadi. Sıcak suyu koyduk.
Abla ben hemen koyuyorum.
Ya ışıktan dolayı iyi görünmüyor.
Piyasi.
Koyuyorum ben hemen.
Tamam.
İkincisini de koyuyorum.
Şekerli suyu koyduk. Yandık bunu yiyince. Sen tabii inceciksin. Hiç kilo derdin verdin yok.
<laughs> Sağ ol abla. Şimdi ben bunun suyunu çekmesini bekliyorum.
Oh. Altı çok mu açık, normal mi?
Orta ateş.
Tamam.
Dondurmalarımı da şimdi buzluktan çıkarıyorum kendine.
Çıkarayım mı?
Çıkarmıyorum, çıkarmıyorum.
Taha,
Buyur abla, dinliyorum.
yayında bizi izleyenler genelde diyorlar ki Acun bir izlese Taha'yı acayip iyi olur diyorlar. Sence?
Herkes öyle diyor abla.
He?
Herkes öyle diyor zaten. Mail atanlar varmış benim için.
Öyle mi?
Aynen, herkes mesela diyor, Acun abiye falan ulaşacağım senin için falan.
Ya ışık çok kötü ya.
Vay, tamam. Haber alırsa, izlerse, söylerlerse inşallah bir el atar.
Aynen abla. İnşallah abi, teşekkür ederim.
Ama gerçekten şu anda yayına bağlanan herkes sana o kadar güzel temennilerde bulunuyor ki. Taha yolun açık olsun. Aileni o kadar sevdiler. Herkes süper diyor. Vay kardeşim benim ya. İyi ki bağlandık.
Allah razı olsun hepinizden.
Senden de sen bu kadar kabiliyetli, bu kadar tatlı olmasan nereden bulacaktık biz seni?
Sağ ol abla ya.
Vay. Peki YouTube'dan başka, sosyal medyadan başka, orada bulundu. Hatay'ın neresindesin sen mesela?
Hatay'ın Yayladağı ilçesi Güveçi köyü.
Yayladağı ilçesi.
Aynen, Güveçi köyü.
Peki sen bu kadar sosyal medyada ne olursa olsun popüler oldun. Çok da güzel takipçilerin var. Oradan Hatay'dan sana bir teklif niye getirmiyorlar ya? Güzel güzel kocaman kocaman restoranlardan. Gel kardeşim işini verelim, sigortanı yapalım, maaşın da bu. İş teklifi niye gelmiyor bu çocuğa Hataylılar?
Yani şu ana kadar olmadı, teklif falan gelmedi.
Hiç.
Yok maalesef.
Vallahi bugünden sonra gelmesi lazım. Seni bayramın ikinci günü arayacağım. Bu yayının etki etmesi lazım.
İnşallah abla.
Tabii ya. Yani Acun diyoruz.
Teşekkür ederim abla.
Tabii ki Acun çok etkili, çok başarılı bir televizyoncu arkadaşımız. Hepimiz çok seviyoruz, beğeniyoruz ama ben Hatay'daki restoranların, oradaki yemek yapan yerlerin, aşçıların mutlaka seni işe alması gerektiğini düşünüyorum.
İnşallah abla.
Nusret bizi izliyor mudur acaba ya Nusret?
Var mı sen?
Biz izleyin kalbi.
Nasıl
Nusret.
Tabii.
Aynen.
Herkes çok güzel. Peki gel dönelim. Bizi duyan duyacaktır. Bence mutlaka bu yayın ses getirecektir sana.
Tabii. İnşallah.
Bu fukur fukur mu yapacak o?
Aynen abla, kaynaması gerekiyor.
O zaman kaynayıncaya kadar bizi evini gezdir, bir şeyler yap, odanı göster.
Tam olarak bir odam
Annenle kardeşlerinle muhabbet et biraz.
olur abla, odam yok ama evimizi gösterebilirim.
Hadi.
Başlıyoruz o zaman.
Taha ben kaçayım.
Şarj makinesini getireyim bir dakika.
Ama şarj makinesi gerek. Ama kapan abla, şu an kapanmaz.
Sen tut, ben şarj makinesini getireyim.
<laughs> Ay bunlar çok tatlılar.
Abla
Allah'ım ne tatlı bir aile. Şu suratının güzelliğine bak.
Teşekkür ederim abla ya. Sen de çok iyisin.
Diğer tak şu.
Ya ben seni o kadar çok sevdim ki.
Nereden? Nereden takayım?
En çok bana merak ettiğin şeyleri söylesene. Yani ben evimdeyim, yemek yapıyorum, YouTube'a koyuyorum. Kız kardeşim beni çekiyor. Bir o gazeteye röportaj verdim dedin ya. Orada demişsin ki telefonum kötü diye bir şey mi yazmışlar sana?
Tamam mı?
Bir şey birisi. Heh.
Aynen abla bayağı eleştiri aldım ya.
Nasıl eleştiri?
Mesela dün de canlı yayında baklava yapıyordum değil mi? O kadar istek geldi baklava isteği.
Yapayım.
Yaptım ben de. Yaptığıma pişman oldum.
Niye?
Ben yayını açtım, baktım yayınıma girip fakir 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 kopyala yapıştır, kopyala yapıştır, kopyala yapıştır.
Fakir diye yazdılar.
Fakir ya bir kere değil bir kere deseler anlarım. Ama kopyala yapıştır, kopyala yapıştır nereye kadar?
Ne olacak? Fakirlik senin gururun ne olacakmış? Bu kadar sevgi dolu aile fakir olmayanlara nasip olmuyor.
Haklısın.
Herkesin gözünden sevgi fışkırıyor o evde.
Haklısın abla ya.
Aa, senin kardeşlerin, annen, baban, senin bu nur yüzün, o güzelim aile. Halt etmiş onu yazanlar. Seni kıskanmışlardır.
Teşekkür ederim abla, sağ ol ya.
Onlar öyle yazdılar. Bak ne nasip oldu sana. Kaç bin kişi izliyor beni? Dur ben bu canlı yayınlarda çok başarılı değilim. 25 bin kişi izliyor şu anda seni.
Haklısın abla. Yani ben üzüldüm falan değil yani üzülmüyorum daha doğrusu.
Olsun, insansın, gücüne gitmiş demek ki, bak bu sende yer etmiş. Hiç takılma öyle şeylere. Kapa yorumlara sen yayınını yaparken.
Tabii abla. Kapanmıyor maalesef TikTok üzerinde.
<laughs> TikTok üzerinden yapıyor bak ya.
Aynen abla ya.
Seni kıranın kafasını kırarım ben.
Sağ ol ablam ya.
Oy Allah kurban olsun. Dön bakayım, fokur fokur yaptı mı irmik?
Kaynıyor abla, kaynıyor şu an çeviriyorum.
Ha.
Alayım ben.
Bakayım.
Çeksin şu suyunu, az kaldı çekersin de.
Ay karnım acıktı. Bunun üstüne dondurma mı koyacağız?
Aynen abla, dondurma bayağı iyi olacak şimdi, görünüşü bayağı iyi. Dün TikTok'a yapıp attım, bayağı beğenildi yani. O kadar güzel yorumlar aldım.
Ha.
Kendisi için.
Taha mesela böyle bir şeyin içine ben bunu evde yapsam azıcık portakal rendeliyorum, olur mu?
Olur abi olur. Ben portakalısını da bayağı seviyorum. Portakalısını da defalarca yaptım.
Ha.
Aynen abla.
Bak ne diyorlar Taha? Kalbinden geçenleri ve isteklerini söylesin diyorlar.
Ne diyorlar?
Söyle bakalım. Hayallerini, isteklerini, neler yapmak istediğini.
Ya abla mesela aç ünlü bir şef olmak isterdim yani. Aşçı olmak isterdim.
Peki ailene, en çok ailenle kurduğun hayallerden birazcık bahseder misin bize, özel olmazsa? Şöyle olursa şöyle yaparız, böyle olursa böyle yaparız.
Mesela ben yani ailem için böyle çıktım. En azından çalışma durumumuz yok. En azından belki bir şeyler yapabilirim diye.
Peki ailen nasıl geçiniyor Taha? 12 kişilik bir aile.
Abla yani bayağı zor yani artık
Çalışmıyor kardeşlerim dedin ya, onun için soruyorum nasıl geçiniyorsunuz?
Aynen yok yok. Yani bayağı zor. Onu demek istiyorum ben sana. Yani aç kaldığımız günler oldu. Susuz kaldığımız yani çok kötü günler yaşadık.
Oy canım kardeşim benim. Hepsi geçecek. Hiç merak etme.
Aynen mesela okula da gitmek isterdim mesela. Okul için de üzerime çok geldi mesela. Yani elimde olan bir şey değildi.
Okulu isteyerek bırakmadığını söyledin.
Aynen.
Ailede iki tane kardeş okuyor.
Çoğu kişi anlayış göstermiyor mesela. Neden bahane diyor falan filan.
Kim diyor? Hayır, yorum yapan. Sana yorumları takma kafaya ya.
Yok abla ya ben fazla şey yapmıyorum zaten eskisi gibi. Bayağı eskiden bayağı üzülüyordum daha doğrusu.
İnsanlar emin ol senin gibi temiz kalpli olsunlar. Ailende böyle pırıl pırıl bu kadar güzel çaba sarf etmen o kadar önemli ki. Bak elinden geleni yapıyorsun ki herkes seni fark etmeye başlamış. Senin zaten takipçilerin çok fazla. Sen bir şeylerin zaten yoluna girmiş ama ben gibi bir iki tane daha insanın desteğiyle sen zaten işini çok güzel yapıyorsun. Facebook'ta videolarını yayınlıyor musun?
Abla tam olarak Facebook'um vardı ama kapandı defalarca.
Niye?
Bilmiyorum abla ya. Bayağı sorun yaşadım. O yüzden ben de en sonunda bırakmak zorunda kaldım.
Taha'cığım kulağıma geldi.
Biz senin sosyal medya hesaplarını çok güzel bir şekilde düzenleyelim kardeşim. Facebook'un da YouTube'un da sana para kazandırabilir. Ama en önemlisi seni iş sahibi yapalım.
İnşallah inşallah. Abla çok teşekkür ederim.
İnşallah.
Abla ben şu an 20'ye dönüyorum.
Peki. Heh.
Çekmek. Kardeşime vereyim telefonu. O şey.
Dön bakalım. Tamam. Avukat hanım aldı telefonu.
Az kaldı abla. Bu çekiyor suyunu.
Bütün ailenle beraber seni görüp öyle veda etmek istiyorum. Taha tatlıyı bir göster bize. Sonra bütün ailenle herkes. Oh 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 oh.
Aynen abla aynen.
Çok güzel oldu. Tam bir bayram tatlısı.
Sağ ol abla. Keşke yakın olsaydı beraber yerdik.
Vallahi beraber yerdik. Müthiş gözüküyor. Ama bunu nasıl servis edeceksin, nasıl sunacaksın onu da söyle.
Abla bir kase alacağım. İçine koyacağım. Ondan sonra ortasına dondurmayı koyacağım.
Of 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 of. Bu akşam ziyafet var.
Sağ ol abla.
Taha, telefonu kendi eline al.
Dinliyorum.
Bütün ailenle seni görmek istiyorum. Öyle sana iyi bayramlar dileyip yayını kapatmak istiyorum.
Tamam abla tamam.
Hadi ablacığım.
Anne, ablalarım, abilerim falan geçebilir misin şu tarafa?
Ablalarım, abilerim diyor. İşte bu.
Şu an burada abla burada olmayanlar da var. Gülşah abla sen de gel.
Gel gel.
Gülşah abla. Burada olmayanlar da var daha doğrusu.
Şöyle biraz daha kaldır, herkesi göreyim. Hey, dünya tatlısı aile. Benim de Hatay'da bir kardeşim, bir sürü kardeşim, kocaman bir ailem var.
Ya.
Tamam mı?
Tamam.
Taha duygulandırdın beni ya.
Sağ ol ablam.
Teyze seni seviyorum.
İyi ki varsın ablacığım. Annenin ellerinden
Sen de iyisin.
Teşekkür Seviyoruz.
öpüyorum.
Hadi abla.
Hepiniz iyi bakın kendinize.
Allah'a emanet abla. Teşekkür ederim.
Eline emeğine sağlık güzel kardeşim. Bayramın kutlu olsun.
Senin de.
Allah razı olsun abla senin de.
İyi ki varsın.
Sen de iyi varsın abla. Teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Allah'a emanet.
Görüşürüz. Bye.
Sen de Allah'a emanet.